Dombili ilk e, bu dükkana girip çıkmaya başladığında e, başka esnaflar mesela daha böyle işte kaplarda balık kafası, işte ne bileyim tavuk, köfte tarzı yemekler veriyordu. E, ama onun için zararlı olduğunu bunların öğrendik. E, hani olmaması, yedikçe daha kilolu hale gelebileceği, kuru mama ve suyla beslenmesinin onun için en sağlıklı olduğu söylendi. Ondan sonra düzenli olarak kuru mamayla e, ara ara işte diyet kısır yaş mamalar tarzı mamalarla beslenmesini gerçekleştirdik.
Dombili iki üç yıl önce tekrar bakmıştık. Biraz kan değerlerinde şeker yüksekti, kolesterolü biraz yüksekti. Şu an biraz daha eskiye oranla daha iyi ama bazı değerleri yine sınırda. O yüzden biz esnaflarımızdan veya bölge halkından, Dombi'nin bakıldığı bölgedeki insanlardan Dombi'ye ekstradan dışarıdan mama vermemelerini öneriyoruz. Zaten onun bakımıyla ilgilenen arkadaşlar var orada, özel mamalar kullanıyorlar. Lütfen ekstradan dışarıdan yemek artıkları, kıyma, nitrat, farklı şeyler, böbreklerine zarar verecek şeylerden kullanmasınlar.